Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çeyiz sandığımız Aydın'dan. Bu çeyiz sandığı annemin tahtadan yapılmış anahtarlığı olan annemin 24 yıllık çeyiz sandığı. Bu çeyiz sandığında annemin dantel örtüleri var sehpa için. Kendi el emeği yaptığı patikleri var, lifleri var. Burada da sehpa örtümüz var. Annemin kendi el emeğiyle yaptığı. Burada da toplam 40 tane yazma var. Kendi el emeğiyle yaptığı iğne oyası. Çok fazla bayağı kendi el emeğiyle yaptığı örtüler var, yazmalar. Burada da patikler var. 50 tane falan. Çeşit çeşit hem anneannem yapmış hem annem yapmış. Bizim burada kız ve damat erkek tarafının ailesinin yanına gittiği zaman hediye olarak bunlardan birer tane götürüyor. Burada benim için en en önemli olan şey bebek terliklerim. Annem hala saklamış ve bu benim için çok sürpriz oldu. Burada ilk oyuncağım var ve hala duruyor. Saklıyoruz. Burada da ilk kıyafetim var. Böyle göstereyim. Burada da ben geceleri korkarmışım uyurken. Küçük bir ışıkla uyurmuşum böyle. Burada da arkadaşlar lifler var. Annemin kendi el emeğiyle yaptığı. Şöyle göstereyim. Hepsini kendisi anneannemle birlikte yaptı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da benim kundağım. Bu da benim mendilim. Hala saklıyoruz. Ben bunları bilmiyordum. Bu çeyiz sandığını açtığım zaman gördüm ve çok mutlu oldum. Yani benim için bu çeyiz sandığının en önemli hatırası benim kendi küçük çocukluk eşyalarımın bulunmasıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.